Böyle
Akdeniz Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Hatay İli Kimya Sektörü İhracat Sorunları Değerlendirme Toplantısını İskenderun Anemon Otel'de gerçekleştirdi. Birçok ihracatçı üyenin katıldığı değerlendirme toplantısında Akdeniz Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Hatay merkezli üye sayısının yetmiş iki olduğu, toplam aktif üye sayısının ise altı yüz altmış altı olduğu söylendi. Hatay'ın iki bin on iki yılındaki ihracat payının iki milyar seksen üç milyon dolar olduğunu, iki bin on üç yılında ise bir milyar sekiz yüz kırk beş milyon dolar olduğunu söyleyen Akdeniz Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçılar Birliği Başkanı Uğur Ateş, düzenlenen toplantıdaki amaçlarının ihracatçıların karşılaştığı sorunlara ortak çözüm üretmek olduğunu ifade etti. Hatay'daki ihracat sayısını az bulduğunu söyleyen Ateş sözlerine şöyle devam etti.
Ya bundan sonra sık sık işte bundan sonra Osmaniye'de, Adana'da, Mersin'de, Konya'da veya Kayseri'de bize bağlı olan ihracatçı birliği, yani Akdeniz İhracatçı Birliklerine bağlı olan bütün illerdeki ihracatçılarımızla birebir yani bu tip toplantılar yapıp onların sorunlarını tartışmak, onların karşılaştığı sorunları tartışmak için buradayız. İşte biraz sonra yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra veya önce mi İsmail Bey bilmiyorum.
Yemekten sonra şey yapalım.
Yemekten sonra zaten böyle bir sohbet havası içerisinde geçer. Eğer bir sorununuz varsa da biz her zaman sizlerin emrinizdeyiz. Yani gerek resmi dairelerde, çünkü Ekonomi Bakanımızla da görüşüyoruz Zafer Bey'le. Ee, o da aynı kanaatta. Yani ihracatçıların sorunlarını birebir. Zaten genel sekreterimiz burada, işte Burcu Hanım burada. Onların biraz sonra cep telefonlarını veya dahili telefonlarını da alabilirsiniz. Yani karşılaştığınız sorunlarda, yani biraz sonra zaten çoğunuzu ben tanıyorum, ben de kart vizitimi veririm. Herhangi bir yerde bir sorunla karşılaştığınız anda beni veya İsmail Bey'i her an arayabilirsiniz. Şimdi burada bir de benim elimde bazı notlar var. Şimdi iki bin on ikide yüz otuz yedi milyar yedi yüz dokuz milyon dolar ihracatımız var Türkiye'nin. bir Ocak otuz bir on bir, otuz on bir iki bin on üç tarihinde yüz otuz iki küsür milyar, dört yüz seksen altı iki yüz doksan bir, yani yüz otuz iki milyar doları bulmuşuz. otuz on bire kadar. Ee, bizim sektörümüzün, yani kimya sektörünün bu yüz otuz altı milyar dolar içerisindeki payı da on yedi beş yüz kırk iki iki bin on ikide. iki bin on üçteki ilk on bir aydaki ihracatımızda bizim sektörümüzün on beş milyar sekiz yüz otuz dokuz milyon yüz doksan beş. Yani şu ana kadar on beş milyonu bulmuşuz.
Bizim Akdeniz İhracatçı Birliklerinin bu on yedi milyar dolardaki payı da iki bin on ikide altı milyar dolar gibi, yani beş dokuz yüz kırk iki, altı milyar dolar gibi. Şu ana kadar da dört milyar beş yüz altmış beş milyon doları bulmuşuz. Yani iyi gidiyor. Şimdi Hatay'ın bu ihracat içerisindeki payı da şöyle. Yani yüz otuz yedi milyar dolardaki ihracattaki payımız iki milyar sıfır seksen iki, yani sıfır seksen üç milyon dolar. Yani yüz otuz iki, yüz otuz yedi milyar dolardaki payımız Hatay'ın iki milyar sıfır seksen üç milyon. Yani bayağı da düşük gibi aslında, çok da yüksek değil. Bunların özeti de şöyle, örneğin çelikte bir nokta sıfır otuz sekiz milyar dolar çelik sektöründe. Zaten Hatay, İskenderun çelik sektörünün yeri olduğu için oradaki bizim payımız bir nokta sıfır sekiz milyar dolar. Yaş meyve sebzeninki dört yüz elli beş milyon dolar. Taşıt araçları ve yan sanayi seksen beş milyon dolar. Kimyevi maddeler, yani bizim de bağlı olduğumuz bölüm iki, yetmiş altı küsür, yetmiş yediye yakın milyon dolar. iki bin on iki için konuşuyorum. Zaten üç aşağı beş yukarı da iki bin on iki ile iki bin on üç ile birbirine çok yakın. Buradaki on bir aylık olduğu için onlardan bahsetmiyorum. Yani bizim kimyevi maddelerin yetmiş altı milyon, yetmiş yedi milyon dolar. Hububat, bakliyat ve yağlı tohumlarınki altmış iki milyon dolar. Ağaç mamulleri ve orman ürünleri elli üç elli dört milyon dolar. Maden ve metaller kırk beş milyon dolar. Hazır giyim ve konfeksiyon şu anda kırk iki milyon dolar iki bin on iki itibariyle. Makine ve aksamları otuz dokuz milyon dolar. Su ürünleri ve hayvancılık mamulleri yirmi üç milyon dolar Hatay'ın iki bin on iki. Fındık ve mamulleri yirmi dokuz milyon dolar. Meyve sebze mamulleri on altı milyon dolar. İklimlendirme ve sanayi, iklimlendirme yani klima sektöründeki ihracatımız yirmi milyon dolar. Ondan sonra kuru meyve ve mamulleri on dokuz milyon dört yüz otuz bin, on dokuz milyon dolar. Tekstil ve ham maddeleri on dokuz milyon dolar. Demir ve demir dışı metaller on bir milyon dolar. Çimento, seramik ve toprak ürünleri dokuz bin yedi yüz on milyon dolar. Elektrik, elektronik dört milyon dolar. Halı beş milyon iki yüz küsür milyon dolar. Deri ve deri mamulleri iki yüz yirmi bir bin dolar. Savunma ve havacılık sanayi sadece altı yüz seksen beş Diğer sanayi ürünleri yüz kırk dokuz, gemi ve yat sanayi ürünleri dört yüz doksan altı, süs bitkileri altı, değerli maden ve mücevherat altı, zeytin ve zeytinyağı yirmi milyon dolar.
İhracat performansı Türkiye toplamında iki bin on iki yılında yüz otuz yedi milyar yedi yüz dokuz milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin dolar olarak belirlenirken iki bin on üç yılında ise yüz otuz iki milyar dört yüz seksen altı milyon iki yüz doksan bir bin dolar olarak açıklandı. Akdeniz Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği ihracatı iki bin on iki yılında beş milyar dokuz yüz kırk iki milyon yüz yirmi üç bin dolar olarak belirtildi. iki bin on üç verilerinde dört milyar beş yüz altmış beş milyon dört yüz on dokuz bin dolar olarak açıklandı. Hatay'ın payı ise iki bin on iki yılında iki milyar seksen üç milyon sekiz yüz kırk iki bin dolar olup iki bin on üç yılında bu rakamın bir milyar sekiz yüz kırk beş milyon sekiz yüz elli bin dolar olduğu söylendi. İhracat payında çelik sektörü iki bin on iki yılında bir milyar otuz sekiz milyon üç yüz altmış yedi bin dolar, iki bin on üç yılında sekiz yüz iki milyon yüz otuz dokuz bin dolar ile zirvede yer aldı.